Selam. Bugün üç Mayıs Cumartesi. Saat üç buçuk oldu ve ben hala kalkıp kendime gelemedim. Sabahtan beri sadece dizi izliyorum. YouTube'da video kaydırıyorum. Başka hiçbir şey yapmadım gerçekten. O yüzden dedim ki artık bir kalkmam lazım. Çünkü yapmam gereken çok fazla şey var. En önemlisi ders çalışmaya başlamam gerekiyor. Finallerim geliyor. O yüzden dedim ki en azından bir kalkayım. Bir de videoyu açayım. Video açarsam bir yerden böyle sanki sorumluluğum varmış gibi hissediyorum. İki gün bu hafta sonu yapmam gereken tek şey gerçekten evde oturup ders çalışacağım. Bu yani. Benim amacım bu. Ders çalışmak. Şimdi ufaktan bir başlayayım. Çayımı aldım. Öyle yani. Çok evden çıkmayı düşünmüyorum odaklanmam için. Çünkü yani dışarı çıktığım günler asla ders çalışamıyorum. Eve gelsem bile, hani dışarıda az dursam bile bir şekilde odağım kayıyor. Çok saçma ama böyle yani dengeleyemiyorum asla o şeyi. O yüzden elimden <laughs> geldiğince çıkmadan çalışmaya çalışacağım. Öyle. Şimdi başlıyoruz. Selam. Geri geldim. Bu sefer kahvemi alıp da geldim. Türk kahvemi birazcık dökülmüş olabilir. Çok şey yapmayın. Türk kahvesini almışken bir şeyler yazayım falan. Ondan sonra ajanda fikri geldi aklıma. Ee, şöyle ya bakın. O kadar fazla defterim var ki. Ya şu an bunlar sadece birkaçı yani. Bundan çok çok daha fazla defterim var. Şöyle. Bakın göstereceğim şimdi defterlerin hepsini. Çok tatlı bir sürü şey aldım. Defter alışverişi, ya genel olarak kırtasiye alışverişi yapmayı çok seviyorum ama özellikle defter almayı daha çok seviyorum. En son aldığım şöyle iki tane defter var. Aşırı güzeller. Aşırı aşırı güzeller. Ama ya bunları bu arada alalı bayağı uzun bir süre oldu. Bir seneyi bile bulmuş olabilir ama hiç açmadım, dokunmadım. Çünkü sürekli böyle bekliyorum. Sürekli hani yazmaya değer bir şey olsun diye bekliyorum. Başlamam gerektiği zaman hani başlayınca sanki mükemmel bir şekilde yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Bilmiyorum ya, bu yüzden de bir türlü başlayamıyorum. <laughs> Çok saçma, çok çok saçma. Tam olarak yazmak istediğim çok fazla şey var. Yapmak istediğim çok fazla şey var ama bir türlü bunları yapmaya başlayamıyorum. Çünkü başlamak için sanki hani bütün ekipmanlarımın hazır olması gerekiyor ve başlar başlamaz mükemmel yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Mesela şu an yani bu defter böyle tertemiz duruyor. Ben bunu açıp ilk sayfasına böyle bir şey yazdığımda ve kötü yazdığım zaman sanki bu defter bir anda hani atmam gerekecekmiş gibi hissediyorum ya da sayfayı koparıp bir şekilde devam etmem gerek devam etmem gerekecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden de bir türlü başlayamıyorum başlamak istediğim şeylere. Bu sadece yazı konusunda da değil. Ne bileyim mesela sağlıklı beslenmek istiyorum. Ve bu hani sağlıklı beslenme de bir anda başlayıp mükemmel yapabileceğimiz bir şey değil sonuçta. Yavaş yavaş zamanla olacak şeyler. Ama ya bu mükemmelliyetçilik, mükemmelliyetçilik mi bilmiyorum. Bence değil. Ya buna mükemmelliyetçilik diyen insanlar da var. Ama mükemmelliyetçilik olması için başlayıp çalışmak lazım sonuçta. Mükemmel yapmak için çalışmak lazım. Ben başlamıyorum da yapamayacağımı düşündüğüm için. Buna ne deniyor bilmiyorum. <laughs> Adını bilmiyorum. Ama şu an böyle bir anlık şey oldu. Dedim yeter artık. Yani benden daha mı değerli şu defter? Hani mahvolsa ne olacak? Ne olabilir ki en fazla? İstersem gider yenisini alırım, değil mi? Alırım. Ya güzel gözükmesini istiyorum. Estetik gözükmesini istiyorum ama her şeyi böyle bir romantize edeceğim diye de bir şeyleri yapmaktan geri kalmak çok saçma. Bunun farkındayım. O yüzden şu an başlıyorum. Şu an bu deftere başlıyorum. Ama ne yazacağımı bilmiyorum. Düşünmem lazım. Aa, sanırım şu an bu deftere başlayacağım. Cesaret edebilirsem başlamayı düşünüyorum. Tamam, <laughs> daha fazla düşünürsem başlamayacağım. O yüzden düşünmeden direkt başlayacağım. Birazcık şöyle bir şeyler yazayım. Ondan sonra geri geleceğim. Selam. Ufak bir durum güncellemesi yapmaya geldim. Ee, ajandaya başladım. Şurada şöyle bir ajandaya başladım. Bunun dışını sonradan süsleyeceğim. Şimdilik bir üç dört sayfasını yaptım. Ee, ufak bir yürüyüşe çıkacağım. Ondan sonra ders çalışmaya devam edeceğim. Ee, bu şekilde videoya da yarın devam edeceğiz gibi duruyor. Şimdilik bu kadar.
Selam, eve geldim. Geleli aslında bayağı oldu da işte yemek yedim, kahve içtim falan derken anca kamerayı açtım. Ee, odam <laughs> birazcık dağınık. Oraları toparlayıp derse başlayacağım. Ama şunun tatlılığına bakar mısınız? Sticker aldım. Çok güzel. Dün ajandaya başladım ya, hemen bir heves ettim. Bu sticker çok hoşuma gitti. Bir de ne aldım? Bunu aldım. Dünya en saçma alışverişini yaptım ama tatlı yani, o yüzden. Artık düzgün beslenmem gerektiğine <laughs> karar verdim o yüzden. O şekilde yani. Tam dün ajandadan sonra masamı toparlamadım. O yüzden buraları bir toparlayacağım. Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Bu şekilde. Bye. Evet, geri geldim. En son nerede bıraktım hatırlamıyorum ama şu an saat on ikiye geliyor. Ben çalışmalarımı bitirdim. Üç buçuk saat falan çalıştım. Yani çok değil ama en azından dünkünden fazla. Ve zaten amacım şu an her gün artırarak gitmek. O yüzden güzel bir başlangıç. Ee, öyle. Yatış hazırlığı yapıp uyumam lazım. Sabah erken kalkacağız. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.